Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün Sanat Şehri Düzce sloganı ile başlattığı kültür sanat etkinlikleri devam ediyor. Bu kapsamda Düzce Belediyesi'nin organizasyonu ile Kabardey Balkar Cumhuriyeti Devleti Akademik Halk Dansları Topluluğu Kabardinka Düzcelilerle buluştu. on sekiz Temmuz Spor Salonu'nda elli beş kişilik dev dans topluluğu ile gerçekleştirilen gösteri nefes kesti. Ekip danslarıyla muhteşem bir görsel şölene imza atarken Çerkes kültürünün simgelerini taşıyan kostümleriyle izleyenlerin ilgisini çekti. Gösteriyi izleyen Belediye Başkan Yardımcısı Hüdaver Gösterişli Düzcelilerin Kabardinka'nın dans gösterilerinden memnun kaldıklarını belirterek belediyenin kültür sanat etkinliklerine kış boyunca devam edeceğini söyledi.
Evet, iyi akşamlar, hoş geldiniz. Kabardey Cumhuriyeti'nin e, halk dansları program şeyini getirdik, orkestrasını getirdik buraya. Bu ekip, e, folklor ekibi dünyaca ünlü ve gördüğünüz gibi seyrettik. Vallahi bu akşam moral motivasyon on numara oldu yani bu akşam. Biz biliyorsunuz bu pandemiden beri bu tip etkinlikler yapamıyorduk. Belediye olarak, kültür e, müdürlüğü olarak yapamıyorduk. Tabi haliyle gördüğünüz gibi biraz e, Düzcelilerimize ve Düzce sanata karşı çok şeydir, duyarlıdır.
Bu akşam biraz olsun, bir, bir nefes olsun. E, bu Düzce'mize bu hizmeti getirdik. Çok da güzel e, bir netice aldık ve bütün salon full doldu. E, vallahi çok biz şahsen memnunuz. Yani inşallah gelen misafirlerimiz de memnun olmuştur. İnşallah bu Düzce Belediyesi'nin bu kültür etkinliği daha devam edecek. Burada tek e, beklediğimiz inşallah bu e, pandemi döneminin e, biraz daha hafiflemesi. Biz bunu bugün bir şey yapalım dedik. Bir, bir kan e, dolaşımını artırmak için getirdik. İnşallah bunları sürekli olarak bütün bu kış e, getireceğiz inşallah Kültür Müdürlüğü olarak.
Gösteri Düzcelilerden de tam not aldı.